Oo, eniştem gelmiş.
Günaydın.
Günaydın. Zehra, eniştem gelmiş.
Duydum, sabah duydum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben gideyim en iyisi.
Hı?
Efendim?
Ne dedin canım?
Diyorum ki havalarda bu ara bir sıcak bir soğuk. Tam hastalığa davetiye. Hah, Salim amcam da geldi. Salim amca sen niye gittin ki ben burada duruyorken? Vallahi hiç olmadı böyle.
Namaza gittim kızım. Dönüşte aldım, bir şey olmaz. Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin.
Dün akşam öyle konuşmuştuk, o yüzden.
Öyle, öyle. Ama aç açına yola çıkılmaz. Kahvaltı yapacağız. Gel bir şeyler atıştır.
Buyurun enişte, kahvaltı masası hazır ve nazır.
Ya sabah aşk olsun ya babamın yanında.
E enişte işte ne diyeceğim başka?
Otursana kızım, çayını soğutma.
Geldim geldim. Sabah hanıma peynir erittim.
İşte benim arkadaşım. Unutmamışsın demek.
Sabah bayılır peynire.
Peynirin her türlüsüne bayılırım. Çeçili, tulumu, ezinesi, hellimi, küflüsü küfsüzü. En çok da eritilenleri kızartılanları.
Mehmet Bey var. Kıbrıs'tan elim getirtiyor. İstersen sana da alayım.
Olur vallahi Salim amca. Hayır demem. Ama parasını
Bak sıpaya. Yani senin bu evde paran geçmiyor. Unuttun galiba.
fazla rahat alışmayayım Salim amca. Sonra yollarda yolaklarda.
Sabah dünyayı gezmek istiyor.
Öyle mi? Ne güzel.
Yani halletmem gereken birkaç şey var ama kısa zamanda hayırlısıyla diyelim.
E sen bir şey yemedin.
Ben gelmeden önce bir şeyler atıştırdım. Sağ olun.
Aa, ceviz de vardı. Dur sana hemen getiriyorum.
Otur otur sonra yerim. Şimdi ceviz yersem bu şahane şeyi bitiremem. Cevizi de çok severim de enişte.
Ceviz iyidir. Yani özellikle kalbe.
Az mı ceviz topladın bana su deposunun oradaki ağaçtan? Canım arkadaşım benim.
Zehra ufakken ağaçların tepesinden inmezdi. Bir gün mahalledeki ceviz ağacının en üstünde yeşil bir ceviz görmüşler. En tepede. Sabah tutturmuş isterim onu isterim onu diye. Zehra dayanamamış. Tırmanmaya başlamış. Neredeyse en tepeye kadar gelmiş.
Küçükken ağaçtan inmezdi bu enişte. Neyse. Ben isteyince çıktı tabii, aldı. Ama sonra inemedi. <laughs> Bizim boylar da daha bu kadarcık.
Sabah koşarak bana geldi. Korkmuş, suçlanmış. Zehra ağaçtan inemiyor diye neredeyse ağlayacak.
Biz gecikmeyelim bence. Yolumuz öyle çok da kısa değil.
Tamam kızım, doğru. E, halamın gözü yolda kalmıştır şimdi. E, siz bir an önce toparlanın hadi.
Çantam hazır zaten.
Dur, gecikmeyin siz, ben hallederim buraları.
Yok, iki dakikada birlikte hallederiz işte.
Halama çok selam söylersiniz.
Baş üstüne.
Bir bakarsın eksiği var mı? Biliyorsun halam söylemez. Dikkat edersin. Eksiklerini söylersin bana kızım.
Tamam babacığım, bakarım. Babacığım bak havalar iyice serinledi. Kendine dikkat et. Dolaptan su içme.
Tamam kızım, içme. Hayırlı yolculuklar evladım.
Seni tanıdığıma çok memnun oldum Sabah. Mahalle maceralarınızın devamını da dinlemek isterim.
Oo, zevkle. Hele bir Çağla hikayemiz var ki sabahlara kadar sürer. O dönünce artık.
Hayırlı yolculuklar. Güle güle gidin.
Salim amca, peyniri yiyip kaçtı gibi olacak ama benim emlağa gitmem lazım. Bulaşıklarını yıkadım. Yemeğin de varmış, Zehra öyle söyledi.
Ver kızım. Fazlasıyla yapmış. Sen işine git.
Tamam o zaman ben sürahi bırak.
Yok ver kızım ver. Ben içeri gireceğim zaten.
E peki o zaman. Hadi görüşürüz.
Güle güle kızım. Alo. Hala çocuklar yola çıktılar.
İyi iyi. Gelsinler bakalım.
Ya kusura bakma hala. Böyle söz telaşına düştük, seni arayamadık. Bir hata yaptık.
Evet. Öyle bir eşeklik ettiniz ki sorma. Haydi haydi neyse. Kimlerden bu çocuk? Ne iş yapıyor? İyice sorup soruşturdun mu bari?
Efendice bir çocuk. İş adamı, şirketleri var. Kızımız rahat edecek inşallah.
İş adamı mı? Şirketi mi var?